Sevgili arkadaşlar, günaydın herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir değerlendirme yapalım. Eminim herkesin keyfi yerindedir. Çünkü Bitcoin'de dün kapanışa yakın saatlerde yukarı yönlü ciddi bir hareket geldi. Bu hareketle birlikte de Bitcoin'de 47.500 dolar bandı görülmüş oldu. Şu anda genel olarak altcoin'ler de Bitcoin'i izliyor diyebiliriz. Hatta bazı altcoin'lerde Bitcoin'den çok daha iyi performans var. Mesela benim sepetimde bulunan ve sizlerle de daha öncesinde geri kaldığını konuştuğumuz Filcoin'inden çok güzel bir atak var arkadaşlar. Neredeyse 18 dolarlardan 25 dolarlara kadar yükseldi. %30-40 oranında bir kar bıraktı diyebiliriz. Tabii ki de ben bu saatten sonra yükselen coinlerin ardından koşmayı önermiyorum. Şu anda hala bana göre bulutun üst noktasına gitme durumu var. Fakat bir kırmızı mum yakıp öyle de gidebilir arkadaşlar. O yüzden bu coin artık yükseldikten sonra ardından koşmanın bir anlamı yok. Şu anda ben ille alım yapacağım diyorsan geri kalmış Çin coinlerine bakılabilir. Çünkü genelde Çin coinleri arkadaşlar sona kalıyor böyle hareketlerde. En son onlara para girişi olduğunu görüyoruz. O yüzden Çin coinleri araştırılabilir diye düşünüyorum. Sağlıklı olan en azından bir miktar geri çekilme beklenmesi olacaktır, eğer ki almadıysan. Şimdi buradan tekrardan Bitcoin'e geçelim arkadaşlar. Bitcoin'de 4 saatlikte ve günlükte gelen mumlara baktığımız zaman iğnesi yok bu mumların. Yani piyasada full alıcılar baskın diyebiliriz. Ve gelen son hareketle birlikte bizim yakından takip ettiğimiz ve ciddi manada stop'un olduğunu düşündüğümüz 45-46 bin dolar bandı da aşılmış oldu. En son gelen bu hareketle ciddi manada short pozisyonları patlatmış oldular. Ve RSI de şu anda aşırı alım bölgesinin üstüne çıkmış bulunuyor. Artık geri çekilmelerde arkadaşlar bana göre nasıl ki 45-46 bin dolar bandı yukarı yönlü hareketlerde ciddi bir direnç noktasıysa bu saatten sonra da geri çekilmelerde ciddi bir destek olarak çalışacaktır. Yani bu saatten sonra geri çekilmelerde bakın bize en yakın kırmızı mum 4 saatlikte yaklaşık olarak 45 bin dolarlarda bulunuyor. Bu noktanın ve RSI 70 bin noktasının, yani 4 saatlikte RSI 70 bin noktasının karşımıza destek olarak çıkmasını bekleyeceğiz. Bunları yakından takip edebilirsiniz. 4 saatlikte şu anda durumlar bu şekilde. Buradan günlüğe geçtiğimiz zaman zaten bu nokta, yani 45-46 seviyesinin ne kadar önemli olduğu daha net göze çarpıyor. İlerleyen günlerde biz buranın üstünde kalıcılık sağladığımız zaman doğal olarak derinliklerin yukarı doğru fiyatlanmasını bekleyeceğiz. Bu da bizi ortalama olarak arkadaşlar 52 binlere kadar taşıyacaktır diye düşünüyorum.
Fakat bunun tek seferde gelmesini beklemiyoruz. Bu saatten sonra 46 binlerin üstüne yerleştiğimiz zaman altcoin'lere de para girişleri biraz daha hızlanacaktır. Şimdi en sonki hareketle birlikte altcoin'ler genel olarak Bitcoin'i izledi. Fakat hala altcoin'lerle Bitcoin'ler arasındaki makas oldukça geniş. O yüzden artık insanlar 46 binin üstünde bir yerleşme görüldüğü zaman Bitcoin'de Bitcoin'in yükseliş trendine girdiğine inanacaklar. Böylelikle altcoin'lere daha cesur şekilde gireceklerdir diye düşünüyorum. O yüzden şu anda altcoin'lerde daha gidecek yolumuz var diye düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle Bitcoin'de geri çekilmelerde 45-46'nın üstüne yerleşmemiz oldukça önemli olacaktır. Benim şu anda Bitcoin adına takip ettiklerim bu şekilde. Şimdi Bitcoin'in haftalığına geçtiğimiz zaman da gelen mum oldukça güzel ve hacimli geldi. Ve iğnesi yok yani bu mumun. Hatırlarsanız burada Fed'den faiz artışı geldiği zamanlarda kripto paralarda artık yeni bir döneme girdiğimizi konuşuyorduk. Çünkü burada biz Fed'in yapacağı tüm faiz artışlarını fiyatladık. Yani burada sadece bir tane faiz artışı fiyatlanmadı. Bundan dolayı da bu saatten sonra artık yeni bir dönem başladı. Bu dönem belki 2 ay sürecek, belki 3 ay sürecek. Bunu tam olarak bilemiyoruz. Ama yeni bir döneme girdik ve bu dönemde bizi faiz haberleri çok fazla etkilemeyecek. Şimdi ufaktan agresif faiz artışı muhabbetleri konuşuluyor. Beklenenin üstünde bir faiz artışı gelirse illaki kısa vade adına bir geri çekilme yaşatacaktır bize. Fakat buradaki kadar piyasayı çökertmeyecektir diye düşünüyorum. Bu dönemde benim için en önemli haber enflasyon haberleridir. Şu anda arkadaşlar enflasyon haberleriyle alakalı da piyasaya düşen haberler var. Fakat daha yeni başlıyoruz. Yani enflasyon konusunda biz Türkiye olarak dünyadan biraz daha önde gidiyoruz. Bazı süreçleri erken yaşadık fakat dünya bu rotaya daha yeni giriyor diyebiliriz. O yüzden ben enflasyon haberleriyle asıl hareketlerin gelmesini bekliyorum ve onlar da daha henüz gelmedi. Şimdi Bitcoin'de tekrardan 4 saatliğe geçecek olursak arkadaşlar 45-46 bin dolar bandı bizim için çok ciddi bir direnç noktasıydı. Bu seviye hacimli bir mumla aşıldı. Bu da bence önemli bir ayrıntı çünkü kırılımların en güzeli hacimli mumlarla gelen oluyor genelde. Bu saatten sonra ilerleyen günlerde, ilerleyen saatlerde bu noktayı destek haline getirmesini izleyeceğiz. Bir yandan da 4 saatlikte RSI 70.000 noktası yakından takip edilebilir. Buradan Tether'in dominansına baktığımız zaman da aşağı yönlü hareketler devam ediyor. Zaten en son 4.20 seviyesinin altında kapanışlar yapmamızla birlikte Kasım ayından beri gelen ciddi bir yükseliş trendinin kırıldığını konuşuyorduk.
Bulutun altında geçirdiği her gün, yaptığı her kapanış arkadaşlar üstündeki satış baskısını arttıracaktır diye düşünüyorum. Bu zamanlarda illaki yukarı yönlü hareketler gelecektir. Fakat yaşayacağı her düşüşte artık bir önceki dip noktasının altına gitmesini bekleyeceğiz. Ve böyle böyle yeni bir düşüş trendi başlamış olacak. Buradan Tether'in 4 saatliğine geçtiğimiz zaman bizim için artık bir önceki dip noktası 4.10 seviyeleri. Yani buradan artık yukarı yönlü bir hareket gelecekse 4.10 seviyesi bizim bir önceki dip noktamız olduğundan dolayı buradan satış yemesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Bitcoin'in 4 saatlikte aşırı alım bölgesine geçmesiyle birlikte Tether'de aşırı satım bölgesine geçti. Nasıl ki biz Bitcoin'de RSI 70.000 takip ediyorsak burada Tether'in dominansında da bir önceki dip noktasıyla birlikte arkadaşlar RSI 30.000 seviyesini takip edeceğiz. Bunlar benim için geri çekilmelerdeki kritik seviyeler. Hem Bitcoin'de hem Tether'in dominansında şu anda son durum bu şekilde diyebilirim. Benim şu anda Bitcoin ve Tether dominasyonu ile alakalı takip ettiğim seviyeler bunlar arkadaşlar. Son olarak Ethereum'a da bakıp videoyu bitirmeyi planlıyorum. Ethereum'da da yukarı yönlü hareketler var. 3200 dolar bandı aşıldı. 4 saatlikte RSI 70.000 noktasının üstüne çıktı ve günlüğe baktığımız zaman da arkadaşlar bulutun üst noktasında kapanışlar yapıyor. Aynı Bitcoin'de olduğu gibi Ethereum'da da 4 saatlikte RSI 70.000 noktası geri çekilmelerde takip edilebilir diye düşünüyorum. Ve ilerleyen günlerde arkadaşlar Ethereum'un biraz arayı açması lazım. Bitcoin'den biraz arayı açması lazım. Daha buradaki ikili diplerin yeni yeni boyun noktalarını kırmaya çalışıyor diyebiliriz. Buradaki boyun noktaları kırıldığı zaman derinlikler yukarı doğru fiyatlanacaktır. Ve Ethereum'da 4000 dolarlara doğru gidecektir arkadaşlar. İşte ilerleyen günlerde Ethereum Bitcoin'le arasını biraz daha açmalı ki altcoin'ler de Bitcoin'le arasındaki o makası kapatmaya başlasın. O yüzden arkadaşlar mutlaka Ethereum'u yakından takip ediyoruz. Altcoin'ler adına da şu anda genel düşüncem yükselen coin'lerin ardından koşmayın derim. Geri kalmış coin'ler tabii şu anda tam olarak bakamadım. Çünkü hareket gece geldiğinden dolayı hangi coin geri kaldı, hangisi iyi gitti buna çok fazla bakamadım. Sadece Fil coin'e dikkatimi çekti. Genelde benim gördüğüm Çin coin'leri geri kalıyor. Mesela onlara bakılabilir. Özellikle günlükte bulut seviyesinin altında olan, daha bulut dirençlerine ulaşmamış olan coin'ler bana göre şu anda geri kalmış coin kategorisine girebilir diye düşünmekteyim. Genel olarak şu anda piyasa adına takip ettiklerim bu şekilde. Herkese bol kazançlar.